Kargoist 40 öncüyü sunar.
Boykot yapıyoruz da ne oluyor? Eylemlere gidiyoruz da ne oluyor? Protesto yapıyoruz da ne oluyor? Elindeki sopayı atmayı bir dene. Bir dene, at şu sopayı artık yani.
Bu kadar.
Attım da ne oldu değil. At o sopayı.
Orada mesela birkaç tane böyle bizim aleyhimize gibi görünen anlaşmalar var. <laughs> Mekke kendi onları iptal ediyor. Sahabe de oradan öfkeliydi yani. Hani niye yapıyoruz bu tavizi, niye veriyoruz? Taviz değil, kurban olduğum, az sabırlı olun. Gözümüzün önünde neler oluyor yani. Yukarıdan bomba yağıyor. Aşağıdan çadırlar suyun içinde kalmış. O insanlar ellerinde Kur'an-ı Kerim, imanları dipdiri mücadele ediyorlar. Bizim hayatımızda cihat yok Bekir abi.
Bütün o hadise başından sonuna tek cümleyle cem edelim desek benim cümlem şu olur. Elindeki sopayı at, drone düşmese de olur.
Çok güzel ya.
Selamünaleyküm, 40 öncüye hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Muhammed Hocam hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim abi, şükürler olsun. Bugün gerçekten çok zor bir hayat hikayesi yaşamış. Ama hani derler ya, finali güzel olmuş diye. Filmin sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yol arkadaşı olmuş, zevcesi olmuş Ümmü Seleme annemizin hikayesini konuşacağız inşallah.
Evet.
Abi nasıl bir hayat yaşamışlar değil mi ya?
Hepsinin ortak tarafları var.
Bakınca
Hepsinin de kendine özel çileleri var. Yani birinin yaşadıkları mesela ona mahsus ama bütün sahabelerin ortak yaşadığı şeyler de var.
şey oluyor mu sence? Sahabe hayatını anlatırken mesela şu an aklıma geldi, gönlüme düştü. Bir hayat hikayesinde çok fazla olağanüstülük olunca, şu an bizim yaşadığımız hayatlara kıyasla, acaba inandırıcılıktan uzaklaşıyor, birazcık daha mitleşiyor mu bu hikayeler?
Hı hı. Hı hı. Ben de o şey Gazze'den sonra kırıldı. Yani Gazze'yi gördükten sonra dedim ki olabiliyormuş işte. Hani bak sahabe gibi yaşadı insanlar yani dünyaya meydan okudular ve fevç fevç dünya Gazze'ye akıyor, İslam'a yöneliyor.
Ya.
Sen istediğin kadar laf söyle, işte o odunu atma manzarası var ya, 40 bin ciltlik entelektüel böyle afilli, tumturaklı cümleden çok daha tesirli oluyor insanlara yani.
Hı. Kim bilir sadece o ayet, o şeyle, o hareketle kaç ayet tefsir olundu o gün değil mi abi?
Tabii ya abi. Ben aynen söylediğin şeyi düşün, Gazze hadisesi özellikle 7 Ekim'den 7 Ekim taarruzundan sonra gördüm ki ya o kadar mı çağrıştırır? İlkler bunlar ya. Sahabe gibi hayat yani. Sahabe gibi yaşıyor bu insanlar. Ondan sonra Allah affetsin, zayıf insanlarız. O sahabe kıssalarına olan <laughs> inancım arttı.
Ya.
Bunlar hikaye değil, bunlar masal değil.
Evet. Geçen bir arkadaşım çok böyle beni sarsan bir şey söyledi. Günlerdir de yanımda taşıyorum. Şu an aklıma geldi, seninle de paylaşayım.
Üzülüyoruz diyor Gazze için. İşte böyle oldu, şöyle oldu. Biz bir şey yapamıyoruz. Elim yani eksik kalıyoruz falan. Fakat diyor Bekir, sana çok ilginç bir şey söyleyeyim. 7 Ekim'den bu zamana kadar Gazze'de yaşanan hadiselerden dolayı kilo kaybeden arkadaşım yok diyor.
Evet. Ben söylemiştim.
Yok.
Öyle mi? Ben de konuşmuştuk bunu da.
Seninle konuşmuştuk daha önce bunu zannediyorum ama Saadettin Acar söylemişti diyeyim, o zaman ismini de söyleyeyim.
Evet. Doğru.
7 Ekim'den bu zamana kadar işte tatil planını iptal eden, günlük rutinini değiştiren ya da derdinden saçı dökülen, sizi tenzih ediyorum.
Evet.
Ondan sonra yani böyle biri yok benim şu an çevremde diyor yani. Bizim dertlenmemiz bile bu kadar diyor yani.
Tabii yani normalde
Kendi konfor alanımızdan hiç taviz vermeden dertleniyoruz dertlenirken.
yani empati lifi var beyinde. Hayvan da zaten kendi cinsinden, sınıfından biri öldüğünde acı hissettiği bugün tespit ediliyor. Yani etrafında dönüyor ölen yavrusunun icabında.
Hı hı. Hı hı.
Bizimki hayvanın herhangi bir canlının, yani akıl ve müdrikesi işlemeyen herhangi bir canlının yaşadığı kadar, hissettiği kadar hissediyoruz. Yoksa gözümüzün önünde neler oluyor yani. Şimdi de selin altında yukarıdan bomba yağıyor. Aşağıdan çadırlar suyun içinde kalmış. O insanlar ellerinde Kur'an-ı Kerim, imanları dipdiri mücadele ediyorlar. Bizim hayatımızda cihat yok Bekir abi. Ya cihat çatısıdır. Allah Resulü öyle diyor. Bütün amellerin, yani bütün amelleri cihat korur. Namazın, orucun filan o tamamlar aslında cihat. Bütün ibadetlerini, bütün Müslümanlığını tamamlar. Bizim hayatımızda yok. Yani mücadele de yok büyük ölçüde.
Yok. Yani çok sert bulabilirsiniz bu açıklamayı. Bunun ne kadar doğru olduğunu size ispat edeyim. Yurt dışına tatile gidiyoruz. Durumu olanlar değil mi? Sağa sola gidebiliyoruz. İşte ne bileyim Avrupa'ya gidiyoruz, Almanya'ya gidiyoruz ya da iş için gidiyoruz mesela.
Hı hı.
Yani kaç tanemizin yurt dışına gerek iş için gerek tatil için yurt dışına çıkanların kaç tanesinin aklında şöyle bir şey var. Bu seyahatte mutlaka birine İslam'ı anlatacağım, Allah'ı anlatacağım ve belki onun İslam'la şereflenmesine vesile olacağım.
Ya. Evet.
Böyle bir şey gündemimizde bile yok.
Yok.
Tatili yapıyoruz, geliyoruz. Konferansa katılıyoruz, geliyoruz. Fuara katılıyoruz, geliyoruz. Ha biri sorar, ayağımıza kadar gelir. Konu oradan açılır. Ortam da müsaitse bir iki bir şey söylüyoruz.
Ha, vaktimiz de varsa tabii.
Ama yani hangimiz bugüne kadar ya bu ayki fuara 2 gün önce gideceğim ve 2 gün boyunca Allah'ı anlatabileceğim insanlar arayacağım. Öyle değil.
Maalesef.
Nerede ne yiyebilirim? Nereyi gezebilirim? Türkiye'den uygun ne alabilirim ve memlekete getirebilirim?
Hı hı.
Birinci amacı, yani bu şeyden, cihetten baktığında hayatımızda cihat yok. İstersen bunu da bir daha tanımlayalım. Yani cihattan kastettiğimiz şey eline kılıcı alıp Allahu Ekber nidalarıyla gidip adam öldürmek falan değil.
Değil.
Cihat diyor, duyduğum en iyi tanımlardan biri buydu.
Evet.
İslam ile insan arasındaki engellerin kaldırılma eylemlerinin geneline verilen isimdir.
Aynen. Tabii.
Bunu İslam'la insan arasındaki engeli kimi zaman kitapla kaldırırsın, kimi zaman yaptığın bir YouTube programıyla kaldırmaya çalışırsın, kimi zaman bir yetimin başını okşayarak birine merhamet göstererek kaldırırsın. Bütün bu eylemlerin genel adıdır cihat. Ama bizim aklımızda hep şey beliriyor yani.
Evet. Kıtal gelir. Kıtal başka, cihat başka.
Evet, evet, evet.
İkisi farklı kavramlar. Umum, husus, mutlak durumu var içlerinde. Yani şöyle de tarif ederler. Allah'ı kullarına sevdirmek suretiyle Allah'a sevimli olmak.
Çok güzel.
Yani Allah'ı sevdirmek. Cihat budur yani.
Evet.
İnsana Allah'la buluşturmak.
Allah'ı sevdirmek, Allah'a anlatarak sevdirmek kastedilmiyor burada. Halinle, duruşunla, muamelatınla, insanlara olan ilişkilerinle, halim ve selim oluşunla da sana bakanlar Allah'ı sevmeli.
Tabii. Aynen. Aynen.
Yani şu an deizm, ateizm aldı yürüdü, agnostizm falan diyoruz ama bunun sebeplerinden bir tanesi biz çocuklara deist olun demiyoruz gençlere.
Hı hı.
Ama halimiz ve tavırlarımız çocuklarımızı oraya itiyor.
İtiyor. Öyle.
Yani eylem ve söylem birlikteliğimiz yok ne yazık ki.
Yani o samimiyet göstergesi kadar hiçbir şey tesir etmez. Dil, lisan insanın halindeki boşlukları doldurma işine yarar. Ötesi değil yani.
Hı hı.
Ya davranışlarıyla, haliyle, hareketleriyle, parayla, dünyayla ilişkisi ve insanlarla ilişkisi üzerinden bir hikaye inşa edersin aslında. O tesir eder insana yani. Söz aldatıcıdır. İnsan sözle aldatır yani bir şekilde.
Evet.
Sahabeyi de gittiği yerlerde böyle İslam'ı yaymalarına vesile kılan, orayı çimlendiren, yeşillendiren şey hali tavrı oldu. Yani haşa yanlış anlaşılmasın sözüm ama herhangi bir sahabeyi özel olarak ilimle iştigal edenleri istisna tutarsak getirseniz bugün bir ilahiyat profesörü kadar İslam'ı bilmeyebilir. Bilgi olarak diyorum bak.
Hı hı.
Bilmeyebilir. Ama yaşantısıyla İslam'ın felsefesini davranışlarına sirayet ettirmiştir yani.
Ama kıymetli olan da budur zaten.
Tabii ki. Amaç bu.
Haldir yani o bilginin en kıymetli hali haline yansımış olan bilgidir.
Evet.
Yoksa namaz kılmanın önemine dair yeryüzündeki bütün literatürü ezbere bilsen ve namaz kılmasan bir kıymeti harbiyesi var mı Allah nezdinde bunun?
Hiçbir kıymet.
Yok yani o yüzden.
Hiçbir kıymet yok. İşte hani bazen şöyle rivayetler var siyerde. İşte Resulullah'a geldiler. O onlara Duhan suresini okudu. Müslüman oldular. Ben bunu hep şöyle şerh düşüyorum. Duhan suresini biz de okuyalım. Yani Kur'an müttakilere hidayet rehberidir. Yani adam zaten Allah Resulü'nün halinden, tavrından, sahabenin durumundan etkileniyor. Aslında imanın kapısına kadar geliyor. Kur'an elinden tutup onu cennete götürüyor.
Hı hı.
Yoksa Duhan suresini biz de okuyalım abi. Aç telefondan bir tane turisti oku bakalım oluyor mu yani?
Ya.
Yani olmuyor. Demek ki hal ve duruş, tavır ve yaşam, hayata sirayet etmiş olan o hayat felsefesi insanları etkiliyor.
Hı hı.
Etkileyen de budur.
Benim naçizane çok sık verdiğim bir örnektir. Raşid Halifeler döneminde de özellikle dünyanın dört bir tarafına, işte Kuzey Afrika'ya, daha doğuya, Malezya, Endonezya tarafına, Anadolu'ya birçok sahabi geldi ve Cenab-ı Allah'ı anlattılar değil mi? İslam'ı anlattılar. Bu insanlar gittikleri ülkelerin dillerine hakim değillerdi ki.
Değil. Bak.
Yani bugün biz Allah'ı anlatalım diye şuradan yürüyelim, 250 kilometre sonra Bulgarca'ya ihtiyacımız var.
Evet.
Hemen ondan sonra Sırpça'ya ihtiyacımız var. Hemen ondan sonra Macarca'ya ihtiyacımız var. Hemen ondan sonra Avusturya'da Almanca'ya ihtiyacımız var.
Evet.
Yani dolayısıyla bu insanlar o dillere çok hakim olmamalarına rağmen arkalarında fevç fevç Müslümanlar bıraktılar. Peki nasıl oldu bu? Bu halle oldu.
Hal dolu.
Gördüler. Hani aynı o Yahudi alimin dediği gibi yani.
Yaşantıya dönmemiş bilgi yüktür ya.
Bu yüz yalan söylemez dedi yani.
Evet.
Ama bize bakan şey diyor, lan bundan da her şey beklenir diyor.
Ya. O ilk defa Peygamber Aleyhisselam'la Akabe'de görüşmeye gelen Medinelilerde böyle içlerinde tereddüt yaşayanlar da oldu.
Hmm.
Orada da mesela Esad bin Zürare diyor ki yapmayın etmeyin diyor. Ben hayatım boyunca bu kadar sade, saf, temiz, duru bir sima, bu kadar böyle şiir gibi bir vücut hali görmedim. Bırakmayın diyor. Bu simanın yalan söyleme ihtimali yok diyor. Bu kadar. Bir görüşmede en fazla ne anlatabilirsin? İşte o yüzden Gazze, söyleyeceğin yere dönecek olursak, Gazze bana şunu öğretti yani. Tamam. Siyer'de, sahabeden okuduğumuz şeylerin tamamı el-hak doğrudur ve eğer istersen bugün de yaşayabilirsin.
Evet.
Allah sana bunu iade eder. Tarihte bir kere olmuş bir şey bir kere daha olur. Meşhur bir tarih felsefecisinin dediği gibi tarihte yeni bir şey yoktur. Yani sürekli tekerrürden ibarettir.
Hı hı.
Aynı şeyler döner, figürler değişir der.
Hı hı. Hı hı.
Bir sahabe nesli ortaya çıkartmak mümkündür yani.
Evet.
Bir Ümmü Seleme olmak mümkündür.
Elindeki sopayı at, drone düşmese de olur.
Çok güzel ya.
Çok iyi değil mi? Tam bir Müslüman, tam bir cihat rehberi değil mi bu?
Çok güzel ya.
Elindeki sopayı at, drone düşmese de olur. Tam bu hayatı Müslümanca nasıl yaşamalıyız? Cihat tam olarak neye tekabül eder? O YouTube yayınını yap, insanlar izlemese de olur.
Aynen öyle.
O kitabı yaz, insanlar okumasa da olur.
Okumasa da olur.
Yani bu bana düşen sınırı, benim görevlerimi çok iyi belirleyen bir kareydi o. Elindeki sopayı at, drone düşmese de olur.
Drone düşmese de olur.
Budur.
Düşmüyor da zaten değil mi videoda?
Müslümanlıkta düşmüyor zaten.
Evet.
İyi ki de düşmüyor.
Tabii.
İyi ki de düşmüyor.
Düşmediği için çekiyor.
Düşmediği için görüntüler bizde şu anda. Çok büyük hata. Bu verilir mi? Yani ben diyorum ya, yani sadece o durana sopa atmakla alakalı seni şimdi alsam, Üsküdar'da bir sahneye çıkarsam sadece durana sopa atma metaforu üzerinden 2 saat konuşabilir misin, konuşamaz mısın?
Konuşursun ya.
Konuşursun. 3 saatte konuşursun. 4 saatte konuşursun.
Ya.
En çok ihtiyacımız olan şey. Hani bugün şey diyorlar ya, boykot yapıyoruz da ne oluyor? Eylemlere gidiyoruz da ne oluyor? Protesto yapıyoruz da ne oluyor? Elindeki sopayı atmayı bir dene.
Bitti.
Bir dene, at şu sopayı artık yani.
Bitti bu kadar.
Attım da ne oldu değil. At o sopayı.
Ya.
Peki Ümmü Seleme annemiz <coughs> 12 dakika oldu abi ya. Ya bunu yapalım, bir program böyle sohbet edelim seninle ya.
Olur abi.
Ha?
Ne zaman istersen. Bekir abi.
Beyin fırtınası yapalım diyemeyeceğim. Senin karşısında fırtına olmaz ama benden esinti olur böyle birazcık sevgili Muhammed Hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Evet, hadi Ümmü Seleme annemizden bahsedelim.
Ümmü Seleme annemizin babası yolcuları doyuran adam diye bilinir. Çok cömertliğiyle maruftur. Mahzumoğullarından, Ebu Cehil'in kabilesinden.
Hı hı.
Hani bir söz var ya, el veledü sirru ebihi.
Hı hı.
Evlat babanın sırrıdır.
Sırrıdır.
Şimdi bir sahabe Resulullah'a geliyor, diyor ki ya Resulallah diyor, biz cahiliyede de bazı iyilikler yapıyorduk. Onlar ne olacak diyor. İşte onlar seni İslam'a getirdi ya diyor. Yani seni İslam'ın kapısına kadar o iyilikler getirdi. Yani ilk Müslümanların ortak özelliği şudur. İyi insanlardan oluşur demiştik. Her fırsatta da bunu tekrar ediyorum. Ve iyilikle bilinen ailelerin içerisinden çıkar normalde.
Hı hı.
İşte Ümmü Seleme radıyallahu anh böyle bir babanın terbiyesinde yetişti. Daha sonra kocasıyla beraber Ebu Seleme geldi, Allah Resulü aleyhisselama iman etti. Zannedersem işte ihtilaflı ama 25. 30. Müslüman olarak kabul ediliyor. Ümmü Seleme validemizle ilgili şu da söylenir. Ammar bin Yasir'in annesi Sümeyye'den sonra ikinci Müslüman, ikinci kadın Müslüman. Hazreti Hatice'nin, o yüzden de Hazreti Hatice annemizle mesaisi olduğunu biliyoruz Mekke döneminde. Sanki kadınlarla biraz daha fazla ilgileniyor Hazreti Hatice annemiz. O Mekke'de Müslüman olduğunu ilan ettikten sonra kocası kendi kabilesi tarafından, Ümmü Seleme validemiz de kendi kabilesi tarafından çok ağır işkencelere maruz kaldı. Habeşistan'a hicret etti. Güzel bir hayatları vardı. Kurulu düzenleri vardı.
Hı hı.
Yani böyle işinde gücünde, sülalesi güçlü, sırtını yaslayacağı bir ailesi var. Bir kere hür, emrinde hizmetçileri olan bir aileydi. O kadar ağır işkenceye maruz kaldı ki Habeşistan'a hicret etmek durumunda kaldı ilk hicret edenlerden. Sonra Habeşistan'dan döndükten sonra o işkenceler, o işte zorlamalar, zorbalıklar devam etti. Ve Medine'ye hicret ederken çok trajik bir hadise yaşandı. Bunu kendisi anlatıyor. Bu arada Hazreti Ayşe'den sonra en fazla hadis rivayet eden annemizdir Ümmü Seleme radıyallahu anh.
Hı hı.
300 küsür hadis rivayet etmiştir. Hadisle meşgul olanlar hemen aşinadır yani. An Ümmü Seleme radıyallahu anh diye, yani Ümmü Seleme'den rivayet edildiğine göre diye başlar rivayetler.
Hı hı.
Ve Medine'ye hicret edeceği zaman kendi anlatıyor. Kendi dilinden anlatalım. Deveye bindik diyor kocamla beraber. Yol azığımızı da iyi kötü ayarladık. Çocuğumuzu kucağımıza aldık. Ten'im denilen bölgeye geldik ve orada önümüzü kestiler. Ve benim ailem dedi ki sen bizim kızımızı nereye götürüyorsun? Yani kızımızı vermeyiz biz. Sonra bu böyle deyince diyor bu sefer kocamın ailesinden birileri geldi. O kabile çekişmesi acayiptir. Bugün bizim mantığımız biraz anlamakta zorlanıyor da asabiyet duygusu bir köpürdü mü var ya, bir anda kan gölüne döner ortalık. Yani mesele artık Ümmü Seleme, Ebu Seleme olmaktan çıkar yani.
Evet.
Abdullah bin Abdülesed kocasının adı. Bu sefer kocasının tarafı hiç yani şeyden habersizken, yani hani hicret etmesiyle çok ilgilenmiyorken bu şeyden rahatsız oldular diyor. Yani kızımızı diye gelip aldıkları için onlar da geliyor diyorlar ki o zaman çocuk da bizimdir. Bir tane de çocuk var kucakta.
Hı hı.
Biz de çocuğumuzu vermiyoruz. Tamam, o nereye gidiyorsa gitsin. Bu çocuk bu kabilenin çocuğudur. Sonra orada bir çekişme oldu diyor. Bir bağırışma oldu. Çocuğu aralarında çekiştirmeye başladılar. Sonra kolu çıktı diyor çocuğun. Ondan sonra onlar birbirlerine artık kılıç çekecek duruma geldiler. Kocam Medine'ye doğru yola düştü. Çocuğumu kocamın ailesi elimden aldı. Ve beni de diyor ailem orada Ten'im denilen yerde ortada bıraktılar. Sonra bir yıl boyunca her gün o hadisenin yaşandığı kocasından koptuğu yere geliyor, gözyaşı döküyor, ağlıyor. Her gün ama.
Hı.
Sonra artık bakıyorlar ki bu dayanılmaz bir boyuta geldi. Gönderiyorlar, yani sen de git diyorlar artık yeter. Gidiyor, yola çıkıyor. Çocuğuyla beraber yola çıkıyor. Yani bir meçhule doğru yola çıkıyor aslında. O gün bir kadının, ama Kureyşli bir kadın belki hani kolay kolay şeye uğramaz yolda. Ama eşkıyalar basabilir. Onun bir garantisi yok yani. Herhangi bir kabile Kureyşli kadına gelip de el koyamaz. Kureyş'ten dolayı yani. Çok enteresandır mesela. Bak böyle bir hadise olsa var ya, onun kabilesi Mahzumoğulları ortalığı ayağa kaldırır.
Aynen.
Yani işte Efendimiz'de de oluyor ya, Akabe'de görüşmeye geliyorlar. Ondan sonra peygamberin amcası diyor ki bana bak diyor, ben buna inanmıyorum.
Bunu götürüyorsunuz diyor Medine'ye. Bak başına bir şey gelirse eğer diyor biz bak burada huzur içinde yaşatıyoruz diyor. Kimse dokunamaz. Götürdüğünüzde diyor onu koruyamayacaksanız bak yapmayın. Sonra diyor burada onun düşmanı gördüğünüz adamları atların üzerinde Yesrib'in ağzında görürsünüz. Doğru söylüyor. Öyledir yani.
Hı hı.
Asla şey yapmazlar yani. Hani kabile duygusu çok güçlüdür.
Evet.
Sonra Osman bin Talha beni gördü diyor. Nereye gidiyorsun ey yolcuları doyuranın kızı? Dedim ki Medine'ye gidiyorum. Çocuğunu almış. Sen tek başına nasıl Medine'ye gideceksin dedi. Ben onun kadar nazik birini görmedim diyor. Ve zaten Osman bin Talha işte Kabe'nin anahtarı elinde olan o ailenin ferdi. Ona da Allah iman nasip etti. Mekke fethinde hatırlarsınız işte.
Hı hı.
Hazreti Ali diyor ki, <laughs> Resulullah Hazreti Ali'ye diyor ki git anahtarları getir. O da gidiyor, vermiyor adam. Şimdi Hazreti Ali diyor ki Mekke'yi fethetmişiz. Normalde sizi kazığa oturttursak bile hakkımız.
Neyin kafasını yaşanıyor?
Sen manyak mısın diyor.
Hı
Adamı biraz tartaklıyor yani hani.
hı.
Lan zaten canınızı bağışlamışız. Peygambere dua et yani onun hatırına.
Hı
Bir de anahtarı vermiyorsun. Daha anahtarı getirmeden ayet iniyor işte. Emaneti ehline bırakın diye. Bu ayetten sonra Müslüman oldu. Ama beyefendi bir adamdı. Osman bin Talha. Şunu diyorum yani aslında hayatın içerisinde böyle düzgün, iyi insani ilişkileri yerinde. İyilik, güzellik bunlar hani din zaten bunların toplamıdır, organizasyonudur ya. Bu insanların çoğusu İslam'a girdi. Yani hiç şüphe yok yani. Beni diyor Medine'ye kadar götürdü, Yesrib'de bıraktı, sonra geri döndü diyor. Ondan sonra kocasıyla beraber yaşamaya başladı. Bedir'de kocası bulundu ve Ümmü Seleme radıyallahu anh da Bedir'e giden birkaç kadından bir tanesidir. Oraya işte istihkam sağlamak için gittiği söylenir, rivayet edilir.
hı.
<clears throat> Uhud'da yaralanıyor kocası. Yaralandıktan sonra kısa bir süre sonra şehit oluyor. Ve şöyle de bir duası var. Allah sana benden daha iyisini nasip etsin. Tabi dul kalıyor. Arap'ın dulu diyorlar.
Hı hı.
Çünkü kimsesiz, kimsiz, Mahzumoğullarından çok Müslüman yok. Kendi kabilesinden birileri olsa Medine'de bizim kızımız der, kuzenimiz der, bilmem ne, sahip çıkar. Daha sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan önce işte birkaç, şimdi bugünkü mantık belki anlamakta zorlanabilir ama o gün sahabenin evlilik teklif etmesi çok büyük bir iyiliktir. Köle azat etmek gibidir.
Evet.
Yani bir kadına. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gidiyor. Daha sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam teklif edince diyor ki ya Resulallah 3 mesele var. Birincisi ben kıskanç bir adamım. İkincisi diyor yaşlandım artık.
Kadınım diyor değil mi? Kıskanç bir kadınım.
Estağfurullah.
Hı.
Ben kıskanç bir kadınım. İkincisi diyor yaşlandım biraz.
Hı hı.
Üçüncüsü çocuklarım var. Allah Resulü diyor ki bir, kıskançlığın için sana dua edeceğim. Hakikaten Resulullah'ın hanımlar içerisinde hiç kıskanmayan hanımı Ümmü Seleme radıyallahu anh'tır.
Hı hı.
İki, Ben de yaşlandım diyor. Biz beraber idare ederiz. 3, çocuklar benim çocuğumdur. Çok böyle küçük bir yemekle, yemeği de kendi yapıyor. Anlatıyor ne yemek yaptığını da. Böyle yağ kavurdum diyor, buğdayı döktüm. Hızlı bir şekilde Allah Resulü'nün en yakın arkadaşları sahabe geldi, bir yemek yediler diyor. Bu düğün yemeği kabul edildi, nikahımız kıyıldı ve ondan sonra Resulullah'la yaşamaya başladı. Ve Allah Resulü'nün şöyle bir özelliği vardı. Her bir sefere eşlerinden birini mutlaka götürüyordu. Bunu kurrayla yapıyordu. Bazen özel olarak da götürdüğü oluyordu. Hudeybiye'de Ümmü Seleme validemizin çok önemli bir rolü var. Orada Allah Resulü işte anlaşma yapılıyor Hudeybiye'de, sahabe çok gergin. Çünkü sahabe bütüncül bakamıyor. Yani peygamberin gördüğünü Hazreti Ömer bile görememiş. Büyük bir zafer bu. Biliyorsunuz Fetih Suresi Hudeybiye'den sonra inmiştir. Hep Mekke fethi zannedilir.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ya bu bir fetihtir.
Evet.
Masaya oturmuşsun, anlaşma yapmak zorunda kalmış. Bir yıl sonra da olsa Kabe'yi boşaltacak, sen tavaf edeceksin, bütün umre yapacaksın. Yani bütün Araplar nezdinde sana meşruiyeti kendi katıyor.
Yani bu meşruiyet dediği cümle çok önemli çünkü tanımaktır bu.
Tabii tanımak.
Yani masaya oturduğunu tanıyorsun artık.
Tabii.
Varlığını kabul ediyorsun.
Tabii.
Bu çok büyük bir kazanımdır. Bazen bir savaştan daha büyüktür.
Tabii.
Büyük bir kazanımdır. Tanınmış olmak çok büyük bir kazanım ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada hani o vizyonunu, o şeyini de görüyoruz aslında yani.
Tabii ya. Muazzam o anlaşmalarda mesela o sonra şimdi Hudeybiye konumuz değil de bir gün otursam şöyle bir anlatsam, Hudeybiye'de o fetanetini görüyorsun Resulullah'ın, hem ferasetini hem fetanetini.
Evet. Eyvallah.
Olağanüstü bir deha. Öyle incelikle hazırlanmış maddeler ki.
Şöyle bir şey yapabiliriz belki Allah nasip ederse. 40 öncü bitsin, 40 hadise diye bir şey yapalım.
Ha olur. Oo çok güzel.
Olmaz mı?
Ya senin şu zekana hastayım bak abi. Pratik hemen bir şeye <laughs> oturtturdun ya.
Teşekkür ederim.
Neyse, sahabe konuşurken kimseye hasta olmayalım.
Haza min fazli Rabbi. Aynen öyle.
Orada mesela birkaç tane böyle bizim aleyhimize gibi görünen anlaşmalar var. <laughs> Mekke kendi onları iptal ediyor. Sahabe de oradan öfkeliydi yani. Hani niye yapıyoruz bu tavizi, niye veriyoruz? Taviz değil, kurban olduğum, az sabırlı olun. Bu sefer tabii sahabe rahatsız. Allah Resulü geri döneceğiz diyor. Kurbanlarınızı kesin, tıraşınızı olun. Kimse dinlemiyor. Ya Resul, yani diyorlar ki yani ya Resulallah nasıl yapacağız bunu? Ya Allah Resulü öyle üzülüyor, öyle fena oluyor ki ya dinlemiyorlar yani.
Beni dinlemiyorlar diye aslında üzülmüyor. Helak olacaklar, başlarına bir şey gelecek. Cenab-ı Allah buradan onlara şey yapacak diye korkuyor, üzülüyor.
Aynen öyle. Korkuyor. Hani bir kişi de şey olmuyor.
Evet.
Sonra o çadıra giriyor. Ümmü Seleme validemize diyor ki görüyor musun diyor.
Arkadaşlarıma ne oluyor ki?
Beni dinlemiyorlar diyor. Ya Resulallah diyor sen şimdi çık. Tıraşını ol, kurbanını kes. Hepsi sana uyum sağlarlar. Aynen öyle oluyor.
Yapmanın önemine de bir vurgu aslında bu.
Aynen öyle. Bir şey söylemekten ziyade yap.
Yap, yap, yap.
Sen yap. Arkandan işte başta konuştuk ya, yine yapmak yani.
Aynen, aynen. Yap.
Sonra Ümmü Seleme validemizin bu tavsiyesi üzerine kadına insan denilmeyen bir dünyada Alınıp satılan, metalaştırılan, takasa verilen, hayvanla takas edilen, kızını hayvanla takas ediyor.
Evet.
Böyle örnekler var. Bir dünyada Resulullah eşiyle bu kadar kritik bir şeyi istişare ediyor. Bir şey daha söyleyeyim mi abi? Bir yerlere davet ediliyoruz ya mesela işte konferansa şeye.
Hmm.
Ekstra mesela diyorum ki ya ben hanımla geleceğim. Biraz garipsenen yerler oldu. Ya Resulullah savaşa eşiyle gidiyor ya. Zaten eş hayata eşlik etmektir. Yani davetler, ne bileyim konuşmalar, konferanslar hep böyle olması lazım yani. Eş her zaman yanında olmalı senin yani.
Tabii ki.
Allah Resulü savaşa gidiyor ya.
En azından Seddi Zerai bağlamında da olmalı ya.
Tabii o da ayrıca onun da özel bir tarafı da var.
Hı hı.
Ya seriyelere gidiyor Resulullah ya. Hazreti Ayşe annemizin ifk hadisesi mesela bir seriye dönüşünde gerçekleşti.
Evet.
Beni Müstalik gazvesi dönüşünde gerçekleşti yani.
Evet.
Sonra Ümmü Seleme validemizin tavsiyesiyle yolculuk devam ediyor. Fetih Suresi nazil oluyor. Ümmü Seleme validemiz en son vefat eden eşidir Resulullah'ın. Hazreti Ayşe diyor ki güzel güzel diyorlardı diyor. Gördüm diyor. Demek ki çocuktu yani hani Mekke'de çok görmedi. Gördüm diyor, baktım ki anlatılanlardan daha güzel. Ve aşırı derecede cömert bir insan. Hiç hepsini infak etmiş bir insan.
Neyi var neyi yoksa.
Bütün eşlerinde var. Ya şimdi ben şundan çok etkileniyorum ya.
Süre doldu abi, bir dakikamız ekleyelim.
Bir dakikada şunu söyleyeyim.
Tamam.
Ya insanın hani bir sosyal yüzü, bir kamusal yüzü vardır, bir özel tarafı vardır.
Hı hı.
Yani evde insan aynı değildir. Yani bakıyoruz Allah Resulü her yerde aynı. Çünkü eşlerinin ona karşı tutumu aynı. Bir defasında hutbe veriyor Resulullah içeride. O da saçlarını tarıyor. Ümmü Seleme. Bir yerde hutbenin bir yerinde ey insanlar diye seslenince birden toparlanıyor, etkileniyor hutbeden, ses geliyor.
Hı.
Üstüne başına bir tane başörtüsü alıyor, mescide doğru koşuyor. Nereye gidiyor? Biz de insan değil miyiz diyor. <laughs> Ey insanlar dendi. Resulullah ey insanlar dedi. Yani bu senin aynı yatakta yattığın eşin bile senin davana o kadar sadık, o kadar ondan emin ki bu da zaten bir peygamberliğin, nübüvvetin ispatıdır bir yönüyle yani.
Ya. Ne zaman nerede duracağını bilmek işte.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Allah şefaatine nail eylesin.
Müslüman olmak.
Hele de annelerimizin mübarek ayaklarını öpebilmeyi cennette bizlere nasip eylesin.
Amin inşallah. Amin. Amin. Başta Hatice annemizin olmak üzere inşallah.
Evet.
<laughs> Abi teşekkür ederiz. Allah ebeden razı olsun.
Amin.
Bizden bugünlük bu kadar. Daha fazla merak ediyorsanız lütfen Ümmü Seleme annemizi kaynaklardan okuyun. Hangi kaynaklardan diye merak ediyorsanız onu da kendiniz bulun. Allah'a emanet olun.
Onun gibi diye bir kitap benim yaptığım, oradan hazırlandım ben.
Ha tamam.
Onun gibi oradan okuyabilirler.
<laughs> Tamam.
Orada Ümmü Seleme var.
Bütün seçki kitap evlerinde var. Allah'a emanet olunuz. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun. Selamünaleyküm.
Kargoist 40 öncüyü sundu.